4 lira yaz.
Elif'le Sinan'a baksana İskender. Aynı Tayfun'la Duygu olmuşlar.
Tayfun'la Duygu da rollerinin hakkını veriyor baksana.
Ece ile Arda'ya baksana. Puf Rafet'le Refika bunlar ya.
Sen o işaretlerle bir yere varacaksın Asya.
İskender. İşaret bu. Senaryo da bu. Bizim film kendi kendine yazılıyor. İzle.
İşiniz bittiyse artık konuşabilir miyiz? Filmle alakalı. Hayır bitmedi tatlım. Meşgulüz görmüyor musun?
Sonra Tayfun'cum sonra.
Ne yapıyorsun Asya?
Deneme çekimi yapıyorum.
İskender, Asya ne yapıyor?
Film çekiyor.
Çok iyi ya. Aa, Rüya hocam, selam.
Selam Savaş hocam.
Hocam yarın Duygu ile Tayfun'un anne babaları geliyor mu? Çocuklar bir kısa film çekiyorlar da.
Çağırdım hocam. İnşallah gelirler.
İnşallah hocam, inşallah.
Hocam, bu ne? Bunu mu okuyorsunuz?
Evet hocam.
Ha, şaşırdım doğrusu.
Neden şaşırdınız hocam?
Ne bileyim, bu tarz konuları okuyacak birine hiç benzemiyorsunuz.
Bu tarz konular derken hocam?
Yani biraz hayal ürünü, gerçek dışı, biraz da çocuksu.
Teessüf ederim Rüya hocam. Zaman makinesi öyle hayal ürünü ya da gerçek dışı bir konu değildir. Bilakis çok gerçek. Hatta Fikri hocam tarafından şu anda inşa edilmekte, eşiniz ve bendeniz de kendisine yardımcı olmaktayız. İyi günler efendim.
İyi günler de.
Ay yeter. Ne zaman başlıyoruz ya? Zamanım yok benim. Meşgul bir insanım ben.
Siz doğal davranın ya, hiç bozmayın. Ben ihtiyacım olan görüntüleri alıyorum.
Nasıl ya? Sabahtan beri biz burada boşuna mı bekliyoruz saksı gibi?
Şunlara bak ya. Biz onlar mutlu olsun diye uğraşıyoruz. Onların umurlarında değil.
Ne yani? Bitti mi?
Son bir sahnem kaldı. Siz eve gidebilirsiniz arkadaşlar. Sizinle son bir sahnemiz kaldı. Hazır mısınız? Çok teşekkür ederim İskender. Pes etmeme izin vermedin ve sayende film çekimlerimiz bitti.
Yani ben nasıl oldu nasıl bitti pek anlamadım ama bence sen ne yaptığını biliyorsun.
Birazdan anlarsın. Çünkü birlikte bitirmemiz gerekiyor. Ufak bir yardımına daha ihtiyacım var. İskender. Hava kararıyor ve bizim daha çok işimiz var. Koş!
Peki.
Tozkoparan, tozkoparan. Varlığı ondan uzağa atan.